Doğru Parti Elazığ Merkez İlçe, Sivrice ve Baskil ilçe kongrelerini yaptı. Kongrelere Doğru Parti Genel Başkan Yardımcısı Cezmi Orkun da katıldı.
Doğru Parti Türkiye genelinde ilçe ve illerde seçim hakkını kazanmak amacıyla kongrelerine devam ediyor. Bu kapsamda Merkez İlçe Sivrice ve Baskil'de yapılan ilçe kongrelerine parti üyeleri ve vatandaşlar katıldı. İl binasında kongre öncesinde Doğru Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Teşkilat Başkanı Avam Apaydın yaptığı açıklamada Türkiye'yi çok güzel günlere taşıyacaklarını ifade etti.
Bu davaya inanmışız, baş koymuşuz. Sizlerin de desteğiyle, sizlerin de birlik ve beraberliğiyle inşallah hedefimize ulaşacağız. Türkiye'yi çok güzel günlere taşıyacağız.
Doğru Parti Genel Başkan Yardımcısı Cezmi Orkun, vatandaşın onuruyla yaşayacağı bir Türkiye için bu yola çıktık diye konuştu.
Doğru Parti olarak biz temel hak ve özgürlüklerin, yargıdaki bağımsızlığın ve vatandaşın onuruyla yaşayacağı bir Türkiye'yi oluşturma sevdasıyla bu yola çıktık ve tüm gücümüzle, ekibimizle, teşkilatlarımızla birlikte vatandaşın derdine çare olmaya çalışacağız.
Yapılan kongrelerde Doğru Parti Elazığ Merkez İlçe Başkanlığı'na Aykut Atagün, Baskil İlçe Başkanlığı'na Tayfun Karakaş, Sivrice İlçe Başkanlığı'na Ali Asker Karataş seçildi.